Bugün sizlerle beraber Allah. Evimizdeki ana, evimizdeki asansörü göstereceğiz.
Hepinize merhaba.
Gördüğünüz gibi böyle aynalı.
Şimdi her katı gezdireceğiz arkadaşlar size.
Aynen bire bire Sıla'nın şeyi katı.
Mesela bire gidiyoruz. Evet arkadaşlar, benim katım birinci kat. Döndüre döndüre.
Evet geldik, böyle camlı bir yapı vesaire. Gördüğünüz gibi.
Burası da bizim kapımız bu arada.
Burada tekerlekli sandalye var.
Evet, bu da babaannemin hasta ya.
Burada ayakkabılık falan var. Tamam.
Onun için. Şimdi ikinci kata.
İkiye çıkıyoruz.
Dındırı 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 dın.
Asansörü tanıt, şöyle yukarılara göster.
Bakın arkadaşlar, ışık falan var böyle aynada.
Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Ayna çok güzel. Evet. Evet şimdi ikiye çıktık gördüğünüz gibi.
İkinci katta burada arkadaşlarımız oturuyor.
Burası çok güzel. Aynen. Burada küçük bir bisiklet var.
Burada da küçük veletler oturuyor. <laughs> Şimdi üçüncü kata.
Üçe çıkıyoruz. Gel şurayı göster.
Her katta zaten arkadaşlarımız var.
Evet gördüğünüz gibi.
Burada da gösteriyor. İki, şimdi üçe.
Aynen hop üçe çıktık şimdi. Evet.
Evet arkadaşlar.
E burası da böyle bak göster. Yeşil bir kapı.
Evet. Burada da arkadaşımız oturuyor arkadaşlar.
Burada böyle bir kapı. Aynen. Gel.
Burada da arkadaşımız oturuyor. Her katta zaten bir tane arkadaşımız var.
Aynen mafyayız.
<laughs> Of geliyor.
Ben. Dörde bastık şimdi.
Dörde bastım.
Şurayı göster.
Dördüncüsü yanmıyor.
Evet dörde çıktık.
Ama çalışıyor.
Evet şimdi dördü tanıtalım.
Dördüncü katta arkadaşlar böyle bir kapı var.
Dört böyle.
Güzel bir kapı.
Burada büyük kapı yönetici.
Burada, burada da yönetici var arkadaşlar. Evet. Beşe çıkalım. Beşte bir şey yok.
Kanka altıya çıkarken maske takalım.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Altıncı kata çıkamıyoruz. Neden? Çünkü altı, altıncı katta Joey on dokuz olduğu için oraya çıkmayacağız.
Kanka. Korona var. Ama kanka ne yapalım biliyor musun?
Evet. Be, beşinci kata. Bakın arkadaşlar burada böyle.
Göster gel.
Burası da böyle. Hatta burada da bir tane arkadaşımız oturuyor. Ay altıya çıktık.
Kanka bak ne yapacağız biliyor musun? Hayır hayır bak. Kapıyı açacağız geri kapatacağız ama ayağımla açacağım ben. Virüs bulaşmasın diye.
Maskemi takıyorum.
Dur bekle. Dur dur dur.
Evet arkadaşlar böyle bir kapı var.
Maskeyi tak maskeyi tak maskeyi tak.
Bir de böyle bir yer var. Burada da bir arkadaşımız oturuyor ama o dışarı hiç çıkmıyor çünkü Joy on dokuza.
Dur. Burada bir şeytan var.
Burada da şey.
Hiç yer elleme, hiç yer elleme.
Tamam hadi yürü. Ve sıfıra geri iniyoruz.
Evet sıfır.
Evet arkadaşlar bir şey tanıtmak istiyorum bu arada.
Sıfır benim oturduğum yer.
Sıfırda e, Emir oturuyor. Birinci katta ben oturuyorum. İkinci katta Ar- Ardalar oturuyor. Üçüncü katta Zeynep ve e, Zeynep oturuyor.
Lan mal.
Dördüncü katta Öykü oturuyor. Beşinci katta
Ahmet oturuyor.
Ahmet oturuyor.
Altıncı katta Hasan oturuyor.
Aynen. <laughs>
<laughs> Aynayı göster ama çok zevkli.
Evet arkadaşlar bu kadar. Ay.
Evet sıfıra iniyorsun çünkü. Şurayı göstersene, şuraya çok zevkli ya. Tamam gel. Hop şöyle ittiriyoruz.
Dındırı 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 dın. Ve Emir'in kapısı da burası bu arada.
Evet bura bizim kapımız gördüğünüz gibi çok orijinaldir. <laughs> Burada
Neyse arkadaşlar kapatıyorum.